Deprem evet vazgeçilmez olması gereken tedbirleri almadığımız sürece başımıza büyük bir engel olacak pozisyonda bir durumdayız şu anda.
G S M operatörleri hesap vermeli mi?
Biz ondan önce diyoruz ki depremin otuz yıl geçti. Her an geliyor ve geçen hafta İstanbul depremiyle bunu zaten yaşadık. Bunun büyüğünü önlememiz için tez zamanda kentsel dönüşümü devreye bir an önce sokulması gerektiğini söylüyorum. Halkın bu konuyla alakalı daha duyarlı olmasını talep ediyoruz. Tabii ki yeni binalar, yeni sistemler kurulduğu zaman da altyapının da ona göre dizayn edeceğine inananlardan biriyim. Onun için e, şu anda bir deprem olduğunda iletişim hatlarımız evet anında kesiliyor. Birden yüklenme olduğundan dolayı bunu biliyoruz. Ama yeni kentsel dönüşüm
Bunun için bir şey yapılması gerekmiyor mu milyar alan firmalar?
bence gereken, bence gereken şu, e, yeni binalar, yeni altyapılar, yeni dizayn, yeni yollar, bunların daha çok, bu yatırımların daha çok üzerine koyacağına inananlardan biriyim. Her dönüşümün tez zamanda yapılıp bu kötü görünüm ve korkunç binalardan kurtulmamız gerekiyor. Biz teşekkür ederiz.